Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki yeni Hot Wheels aldım. Bunu iki aracı D&R'da buldum. 2024'ün D case'inin olan arabalardan. Bir tanesi çok sevilerek aldığım arabalardan. Nissan Skyline GT-R R33. Yani BCNR R33 kodlu aracımız. 2024'ün Hot Wheels Japon Import serisinden 5. aracıymış. Yani bir araç 10 araçlıktan oluşan aracın 5.si. Yani 250'den 1'e kadar oluşan kutu sayısının aracının 96. arabasıymış. Arka tarafı bu şekilde Nissan lisansı ve Godzilla lisansı var. 2024 yılına ait. D&R mağazalarına giderseniz bu araçları kaçırmayın derim. Aracımızda ön far detaylarımız yok. Logo detayımız yok. LED far detayımız yok. Alt ızgaramız var. Hot Wheels logosu, sinyal detayımız var. <clears throat> Godzilla yazısı, Godzilla resmi, Japon işaretleri ve pençe izleri var. Arka far detaylarımız var. Nissan logosu var. GTR amblemi. Plakasında da GTR yazıyor. Tek egzoz çıkışlı güzel bir model. Japon severler varsa yorumlarda belirtsin abi. Çok güzel bir model. Yani 2024'ün ilk 3, ilk 2 aracı koleksiyonuma girdi diyebilirim. Jantlar yine 10 kollu jantlar. Bu sefer 10 kollu yapmışlar. Genellikle bu araçlara yani 5 kollu yıldız jantlar yakışıyormuş. Bu jant yapıları da güzel bence. Beyaz üzerine nardolu jantlar yapmışlar. Sağdan direksiyonlu bir araç. İç döşemesi siyah. 4 kişilik bir aile sığabilen, genç grubu sığabilen arabalardan birisi. Japonların sevgilisi. Oldukça güzel bir model. Koleksiyona hak girmeyi kazandı diyebiliriz. Evet. İkinci aracım 92 model Honda Civic EG. Bu modeli çok arıyorum ama sonunda buldum. Elime geçti. Herkesten önce buldum bu modeli. Aracımızda gördüğünüz üzere kırmızı bir rengi var. Sağdan direksiyonlu bir araç. Aynaları var. Sunroof'u olsun. Honda logosu olsun. Ön far detayları var.
Alt ızgaralarımız var. Ama ızgaralar boyanmamış. Kırmızı üzerine beyaz ve siyah uyumu muhteşem. Sağ tarafta bir sinyal detayımız var. Honda bir yazısı var. Kocaman bir Honda yazısı var. Hot Wheels logosu var. Ve Japonların ilgi odağı olan Japon işaretleri var. Kırmızı, siyah üzerine ve beyaz uyumu muhteşem olmuş. Arka far detaylarımız yok. Arka tarafı yapmamışlar. Puding. Tek egzoz çıkışımız var. Silecek detayımız var. Türkiye'de sıkça gördüğümüz arabalardan bir tanesi bu da. Jantlar yine klasik arabalarda olan jantlardan. Hatta iki model aldık demişken bu hatta 3 model aldık. 3 yeni model aldık. Bir tanesi de sürpriz. Onu da sonraki videolarda açacağım. Yani sonraki videolarda göreceksiniz. Oldukça güzel model. Bu araçla her yere gidebilirsiniz. Atıyorum mesela Bodrum'a gidebilirsiniz. Ankara'ya gidebilirsiniz. Kendi doğduğunuz memlekete gidebilirsiniz. Her yere gidebilirsiniz bu araçla. Yine 4 kişilik gençlerin rahatçılıkla yani yolculuk yapabilen arabalardan birisi bu da. Yani 4 kişi, yani 4 genç sığabilir bu araca. Oldukça güzel bir model. Ve koleksiyonumda da çok severek yerini alacak modellerden. Evet, bu aracımız da bu şekilde. Bu da Hot Wheels Japon Imports'tan. Yani 1'den 10'a kadar, yani 10 araçlıktan oluşan serinin aracın dördüncüsü. Dördüncü arabasıymış. Yani kutu sayısı 250, birden 250'ye kadar. Kutu sayısının da 95. sayısıymış. Evet, Honda lisansı var. Bunu hepiniz bilirsiniz zaten. 2024 yılına ait yine. Oldukça güzel model. Yani diğer case'leri de bulursak onları da kutu açılımlarını yapacağız. Yani D case, E case, yani karışık gelmiş. Oldukça güzel model. Evet, bu da koleksiyonda sergilenecek araçlardan birisi. Evet. Bir de ben de bunun normal versiyonu da var. Onu da birazdan kutu açılışını yaparken karşılaştıracağım. Evet, ilk araçla başlıyoruz.
Evet. İlk aracımız bu şekilde. Aracımızda ön far detaylarımız yok. Logo detayı yok. Izgara detaylandırmaları yok ama ızgaralar yapılmış. Alt ızgaramız var. Sağ tarafında Hot Wheels logosu var. Godzilla yazısı. Bir Godzilla resmi var. Pençe izleri var. Yine Japon işaretleri mevcut. İşte sinyal detayımız var. Arka far detaylarımız var. GTR amblemi ve plakasında da GTR yazıyor. Tek egzoz çıkışlı bir araç. İç döşemesi siyah, sağdan direksiyonlu. Yine 4 kişinin yani 4 gencin sığabilecek kupe araçlardan birisi. Yine sol tarafına gelecek olursak yine Godzilla yazısı, Hot Wheels logosu, sinyal detayı, Japon işaretleri ve Godzilla resmi ve pençe izleri mevcut. LED far detaylarını yapmamışlar. Yani o kötü olmuş. Yani yapsalardı daha iyi olurdu. Yani o zamana kadar daha iyi sergilenebilecekti. Böyle de sergilemeyi severim ben. Severim arkadaşlar. Oldukça güzel bir model bu da. Evet. İkinci araca gelelim. Honda Civic Egg modelimiz. Aracımızda Honda logosu var. Ön far detaylarımız, sinyal detaylarımız var. Izgaralarımız var ama boyamamış. Boyansaymış daha güzel olur. Yani ilerleyen zamanlarda bunu arka far detayları ve ızgara detayı yapmayı düşünüyorum. Silecekler yine soldan, direksiyon sağdan yapılmış yine. Sağ tarafta sinyal detayımız var. Hot Wheels logosu var. Beyaz, siyah ve beyaz şeritlerimiz ve Honda, kocaman bir Honda yazısı ve Japon işaretlerimiz var. Tek egzoz, silecek, arka silecek detayımız var. Arka far detayları plakalık yapılmamış. Arka tarafta bu şekilde puding. Cam tavanda bir sunroof yapılmış. Bu da çok iyi bir özellik olmuş. Çoğu araçlarda mevcut bu sunroof. Evet. Yine klasik olanlar, klasik arabalarda olan jantlardan yapılmış. Oldukça güzel model. Jantlar krom olması daha iyi olmuş. Modeli görenler varsa yorumlarda falan varsa, Türkiye'de falanlar görenler falan varsa yorumlarda belirtsin.
Yani yorumları beğenip okuyup bir kalp atacağım. Evet, bu da güzel modellerden birisi. Evet. Şimdi bu R33'ün normal versiyonu da var. Onu da şimdi karşılaştıracağım. Evet, bu da çok eskiden almış olduğum arabalardan. Hatta videosunu çekmemiştim. Bunu 10 liraya almıştım hatta. Bunun arka far detayları var. Ön far detayları var. R33 GTR logosu var. Ya, mor rengi bu da. LED far detayları yapılmamış. Bunu da 2018 yılında almıştım D9 serisinden. Ön ızgara detayı yapılmış. Ya, aynaları yapılmamış yine. Jantlar yine kromdu. Yani şimdi eskide olduğu için her tarafı silinmiş arkadaşlar. İç döşemesi yine soldan direksiyonlu yapılmış. Yine 4 kişi, 4 gencin kullandığı arabalardan birisi. Evet, bu da benim aldığım Godzilla, bu mor rengi, bu da beyaz rengi. Evet, Godzilla yazısı ve Godzilla resmi var. Bunda yok. Yani bu daha çok detaya oturmadığı için bu daha güzel bence. Bu koleksiyonda sergilenmeye hak edecek modellerden birisi. Oldukça güzel model bu da. Evet, yıldız jantlar mevcut. Yıldız 10 kollu dallı budaklı jantlar var. Ön led, ön far detayları yok. Ön far detayları var. Logo detayı var. Logo detayı yok. Evet, oldukça güzel modeller. Evet, bu aracımız da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılımı videosunun sonunda daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels kutu açılımı videoların devamlı gelsin istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı. Bu arada 151 kişilik bir aile olduk. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Bu abone olmamızın, yükselmemizin sebebi bu videolarımı beğenmeniz ve videolarıma yorum atmanız ve destek olmanız sayesinde oldu. Bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. İyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız. Hepinize kucak dolusu sevgiler diliyorum. Bir sonraki Hot Wheels ve daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.